Hayatım, hoş geldin. Nasılsın?
Ne oluyor burada?
Ozan ne haber?
Ne yaptığını sanıyorsun sen Hakan?
Biz şey...
Siz, siz ne? Siz ne Hakan, siz ne sen? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ha? Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Ozan!
Sen bir dur! Sen bir dur! Sen bir dur Umut. Hı?
Ozan bana bak. Ya şuraya adam gibi otur. Ya da buradan çek git. Kızı da kırıyorsun.
Öyle mi? Öyle mi diyorsun Hakan? Yeter be! Sana ne lan? Sana ne lan?
Ya sana ne? Ne yaptığını zannediyorsun sen? He? Ne yaptığını zannediyorsun salak herif?
Ulan! Çekil be!
Sen de be!
Yürü lan dışarıda konuşacağız bunu.
Taksi. Hanımefendi taksi ister misiniz? Hanımefendi iyi misiniz? Hanımefendi. Şu halimize bak, ne hale geldik salak!
Yürü lan dışarı. Yürü dışarı bu. Yürü lan. Yürü dışarıda konuşacağız.
Tamam gidip konuşalım. Kafana sok artık şunu, bu mevzu çoktan bitti.
Nereye bitti lan? Ulan nereye bitti? Benim sevgilimle baş başa yemek yiyordunuz. Benim nişanlımla, benim kadınımla.
Ay ne oldu? Ne oldu? Umut? Umut nerede? Umut nerede çocuklar?
Pardon bakar mısın? Buradan bir kadın geçti mi? Ha? Ne giyiyordu?
Ben koşarak az önce bir kadın geçti. Şu tarafa gitti. Taksi dedim ama dinlemedi bile.
Ay kapıdan girince aklım oynadı. Ay, İyi misin bebeğim?
Ya Ozan neden olay çıkardı? O nereden çıktı ki? Ya Umut mu haber verdi acaba?
Verse bilirdi bizi ya, hepimizi yani. O bence bizi görmeyince cozuttu. Bu şey zannettiyse bu ikisini.
Asude Hanım'a bir kahve getirin.
Ay bebeğim şey demek istemedim. Ay kafamı bir toparlayabilsem.
Beril. Size bir taksi çağırsınlar. Ben gidiyorum.
Tamam bebeğim git sen git.
Ya hiç mi araba geçmez ya?
Umut! Umut!
Ya Ozan git!
Ya bir dakika, bir dakika lütfen konuşalım. Konuşalım.
Ya bütün gün bekledim ya. Bütün gün bekledim belki bir sürpriz yaparsın diye.
Ne sürprizi ya?
Doğum günü.
Allah benim belamı versin.
Ozan bıktım. Ya bıktım şu saçma sapan kıskançlık krizlerinden bıktım, anladın mı? Senin hatırlamadığın doğum günümü Asude hatırladı. Kadıncağız pasta almış, pasta kesti benim için ya. O sırada da Hakan girdi ofise. Ben orada tabii seni mal gibi bekliyorum. Gelip belki beni alır, belki bir sürpriz düşünmüştür diye. Sonra zaten sen gelene kadar toplantıları bitti. Beril de sordu, bir, bir planın var mı, gidip kutlayalım dedi. Ben onu bile kabul etmeden önce seni aradım ya. Ama sen tabii...
Umut, Hakan sana aşık.
Ne?
Ben zaten şüpheleniyordum bundan, tamam mı? Bir gün gittim Hakan'a doğru dürüst sordum. O da bana dürüstlükle cevap verdi. Evet dedi, tamam mı? Ama ondan sonra bizi öğrendikten sonra bittiğini söyledi. Ben bunu sana söylemek istedim. Hatta seni oradan çekip almak istedim ama bir, bir dakika beni dinler misin lütfen? Sonra düşündüm bu çok bencilce olacaktı. Çünkü sen çok mutluydun Umut. Ve ben o yüzden bir, bir, bir karar vermek zorundaydım. Ve ben düşündüm, ben bunu atlatırım zannettim ama işte beynimde zonkluyordu sürekli. O yüzden atlatamadım. Ben bilmiyorum şu an ne demem gerektiğini. Sen... Çok özür dilerim.
Ozan, ya sana kaç kere sordum ya. Kaç kere sordum.
Ya nasıl anlatabilirdim sana? Nasıl anlatabilirdim? Çok mutluydun diyorum sana Umut. Çok mutluydun çünkü.
Ozan gittim adamdan. Bari sözleşme imzalamazdım ya. Bari avans istemezdim. Yakında set başlıyor, çekimlere başlıyor. Sen beni nasıl bir duruma düşürdün farkında mısın? Ya Allah kahretsin ya, Allah kahretsin Ozan.
Bir, bir dakika Umut.
Taksi.
Bir, bir, bir dakika.
Ozan. Ozan rahat bırak. Tamam mı? Rahat bırak.
Nereye gidiyorsun?
Of. Kızlar. Yelda. Selda hadi kızım.
Geliyoruz.
Aa. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin abi. Onlar ne?
Allah'ım ya ne kadar sakarsın ya. O teberi işte ne olacak?
Hayırdır erkencisin bugün.
Çok müşteri yoktu. Dükkanı Yiğit'e sattım.
Maşallah marketi kaldırmışsın. Pastırma aldın mı? Bu sıralar canım çok çekiyor da.
Sucuk aldım. Ee, yok mu kızlar gelmedi mi daha?
Hale'nin nöbeti varmış bugün.
Umut?
O da nişanlısıyla kutlamaya gitti. Malum doğum günü diyeceğim de... malum olacak insan lazım.
Heh, lafı soktu yine. Tabii canım, bu doğum günü dediğin ne ki? Gavur icadı. Onunla kutlayacak, benle mi kutlayacak?
İş buldum.
Değil mi? Ay Umut, çok sevindim. Dedim ben sana değil mi bu Asude halleder diye.
Ya aslında Asude halletmedi. Daha doğrusu Hakan Bey yardım etti. Hatta işi veren de o.
Allah Allah. Bu aralar hangi taşı kaldırsak altından Hakan Bey sırıtıyor. Ne iş? Allah Allah. Bu Hakan Bey de bir enteresan. Ne işi varmış seninle hafta sonu? Aa, set çalışanı mısın sen?
Ne alaka canım? Adam patronum, soracak mıydın beni niye çağırıyorsun diye?
Hakan bahsetmişti ne kadar çetin ceviz olduğundan. Ayaklarının sağlam yere bastığından.
Seni huzursuz eden ne? Ben bunu bilmek istiyorum. Hakan Bey hakkında benim bilmem gereken ne var?
İyi akşamlar.
Hoş geldin Halem.
Hoş bulduk.
E aramadın ya.
Ya vallahi Fatih erken saldı. Ben de öyle kolayca geldim.
Gel hadi otur hemen.
Yelda, hadi Hale ablana bir tane tabak kap bakalım. Gel otur şöyle.
Yok yok aç değilim ben. E siz de çok geç saate kalmışsınız ya.
Ağırdan aldık biraz. Belki gelirsiniz diye ama Umut yok. Sen de yemişsin. Tatlı var. İstersen getireyim.
E hadi vallahi. Zahmet olmazsa yerim.
Aa, ayaklarım şişti bütün gün. Yoksa ben kendim alırdım.
Zor zor. Bütün gün ayakta çok zor kızım.
Kapıya da ben bakayım.
Yok yok, sen işine bak. Ben bakarım kapıya. Umut nerede?
Umut eve gelmedi mi? Bir, bir, bir dakika ben... Ben Umut eve geldi sandım. Gelmedi mi?
Oğlum, senle değil mi Umut? Zeliha anne şey dedi, doğum günü dedi, beraber olacaklar dedi.
Ne olmuş?
Umut kayıp.
Ya kayıp falan değil. Değil kayıp falan. Yoldadır şimdi gelir o. Ya Musa bir de sen arasana. Ha lütfen.
Hayırdır, ne oldu, tartıştınız mı?
Ya yok tar- tartışmadık o kadar da şey değil. Ha. Ufak bir şey önemli değil.
Oğlum kız seni terk etmiş. Telefonunu açmıyor ki Musa'dan aratıyorsun. Nasıl ufak bir şey bu?
Halledemeyeceğimiz bir şey değil. Önemli değil. O kadar büyütülecek bir durum yok. Olur böyle şeyler arada sırada. Ben gidebileceği yerlere bakmaya gidiyorum. Eğer Musa bir şey bulursa bana haber versin, tamam mı?
Kapat kapat sen, bir de ben arayayım.
Ya ne sen arayacaksın ya? Ozan mıyım ben? Açacak benim telefonumu. Ne demek açmamak ya? Açacak.
Ne olmuş ki?
Açmıyor mu hala? Niye kapıştı ki bunlar ya? Allah Allah.
Ben Umut almaya gidiyorum.
Abi ben de geleyim mi?
Otur oturduğun yerde.
Ben geleyim.
Ya ne geleceksin, ne yapacaksın ki sen? Ben gideyim bakayım. İlla ki açacak o telefonu.
Aferin. Herkesi ayağa kaldır.
Hah, Umut! Neredesin sen?
Kafamı toparlıyorum biraz. Yok bir şeyim.
Ya neyi kafanı topluyorsun? Neredesin kızım sen? Ya başı kesik tavuk gibi dolaştırma bizi ortalıklarda. İyice başına buyruk oldun ha.
Tamam Musa. Geleceğim birazdan eve.
Hayır. Ben gelip seni alacağım neredeysen. Gece gece. Dur durduğun yerde. Sen versene adresi kızım bana.
Sahildeyim.
Evet. Tamam.